Evet değerli arkadaşlar, bugün Van Edremit'teyiz. Van kahvaltısı yapmaya geldik. Umarım beklentimizi karşılar. Mekan güzel gayet.
İyiyim abla, sen ne yapıyorsun? Abla şey yapacak mıyım? Neydi adı? Şey,
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim restoranımıza.
Bugün Van kahvaltısı yapacağız, doğru mu? Bize biraz anlatır mısınız?
Evet efendim. Efendim Etemet'e hoş geldiniz.
Şöyle baştan.
Cacığımız efendim Van'ın o da yöresel şeylerinden. Üç çeşit el yapımı reçellerimiz vardır. Ayva reçeli, ayva ve turunç reçeli, incir reçeli olgunlaşmamış reçelden yapılır efendim. Yine otlu peynirimiz efendim Van'ın meşhur otlarından, yağda kavrulan yumurtamız, yağda kavrulan kavut var efendim.
Şu sarı ne? Şuradaki.
Ya, efendim şu kavut yağda kavruluyor. Tadı biraz acıdır. Üstüne bal döküp de yenilebilir. Van'ın yöresel kahvaltılarımızdan efendim çeşitlerimiz çok olduğu için kaymağımız yine aynı şekil, balımız yine aynı şekil. Etemet'e hoş geldiniz efendim. Umarım sizi memnun gönderebiliriz buradan.
Çok teşekkür ederim anlatım için.
Rica ederim efendim.
Her şey gayet güzel görünüyor gerçekten. Birazdan tadına bakacağız. Harika. Ellerinize sağlık. Gerçekten Van kahvaltısı dedikleri bu olsa gerek. Hizmetiniz de çok güzel. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Tamam mı?